Warzone yeni update'i yolda. Insurgency modu solo mod olsun. Yeni operatör skinleri, oyun hakkında yeni güncellemeleri sizlere bu videoda anlatıyor olacağım. Geçmeden önce Discord kanalımda bin yüz code point çekilişi yapıyorum ve bu sayede Battle Pass'i açabilirsiniz. O yüzden herhangi bir para vermenize gerek yok. Çekiliş detayları Discord kanalımda mevcut. Mid-Season güncellemesinde yeni hikaye görevi geliyor. Farah, Gaz ve Captain Price önderliğinde Alex'i bulmaya çalışıyoruz. yirmi bir Mart'ta yeni operatör skin'i Shredder geliyor. Bilmeyenler için Shredder kim? Ninja Kaplumbağa evreninde baş kötü karakter kendisi. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, Warzone bayağı bug sorunları var ve özellikle P C tarafı bunu çok sıklıkla yaşıyor. Ve ayrıca de bu hafta yeni bir patch gelebilir. Bunu da söylemiş olayım. Mid-Season için Deployable Drone gelecek Ashika Island'da ve bu sayede haritada hızlı bir şekilde A noktasından B noktasına gidebileceksiniz. Bu arada Path of the Ronin etkinliğini hala tamamlamadıysanız acele etmenizi öneririm. Çünkü Crossbow'u bir daha açma şansı bulamayabilirsiniz. O yüzden bu yüzden hemen açmanızı öneririm. D M Z hakkında Call of Duty topluluğu tam olarak mutlu değil çünkü oyunda hala birkaç oyun hataları bulunmakta. Mesela yaptığımız faction görevlerinin bazıları yaptığımız zaman daha sonra yapmamış gibi gösteriyor. Bu benim de başıma geldi ve ayrıca da yakın zamanda Mid-Season gelince yeni bir update gelecek ve ayrıca de umarım bu sorunları giderirler. Bu aralar Modern Warfare Ranked oynuyorum ve şu an Rank'im Plat bir, zar zor ulaştım gerçekten. Özellikle Ranked modunda iyi olmanız için takımca girmeniz çok önemli. En azından kazanma şansınız daha da artar ve ayrıca haritadaki infoları ve silah loadoutları bilmeniz lazım. Takımca oyunu oynayınca zaten işin zevki o zaman çıkıyor. Ve ayrıca de ileriki videolarımda daha çok Warzone hakkında ve Modern Warfare iki videoları da paylaşıyor olacağım. Ayrıca de bizleri Twitch'te canlı yayınlarımızı takip edebilirsiniz. Olsun, D M Z olsun, Call of Duty hakkında daha çok bilgi gelince ileriki günlerde yeni video paylaşıyor olacağım sizlere. Call of Duty'de oyuncu arıyorsanız ayrıca de Discord kanalımıza katılabilirsiniz. Sunucuda güncel Warzone meta silahları var ve ayrıca de oyun hakkında detaylı bilgileri bulabilirsiniz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.